İslam Memiş, Selçuk Geçer ve Tunç Şatıroğlu gibi birbirinden değerli ekonomistlerin yorumlarına göre altın çok yakın bir süre zarfında çok ciddi bir yükseliş kazanacak. Bu yükseliş öncesinde altın yatırımı yapan milyonlarca vatandaşımız kazanacak, alamayanlar ise altının yükselişine arkasından bakacak. Siz de bu günler gelmeden önce en önemli varlıklarınızdan bir tanesi olan altın yatırımını çok net bir şekilde saklamalı ve hatta onu korumak için canla başla mücadele etmelisiniz. Çünkü yeri geliyor bir elektrik faturasını yatıramıyor ve acil nakit paraya ihtiyacımız oluyor. Böyle günlerde eldeki yatırımı tutmak çok daha güçtür. Ama tutmanız gerekiyor çünkü altın bir sonraki sayfada verdiğimiz tarihe kadar çok yükselecek. İşte ayrıntılar. İslam Memiş, Selçuk Geçer ve Tunç Şatıroğlu, bunlar ülkemizin en önemli ekonomistlerinden birkaç tanesi. Genelde verdikleri bilgilere göre düzenli olarak altın ve dolar alımı yapan vatandaşlarımızın kısa vadede dahi çok ciddi oranda kar edebildiklerine şahit oluyoruz. Siz de kar edebilmek ve enflasyondan paranızı koruyabilmek için 29 Mayıs 2022 tarihine kadar en geç, elinizdeki tüm imkanlarla altın almaya özen gösterin. Son güne kadar da bırakmayın çünkü o son gün neler olacağını bir sonraki sayfada anlattık ve bunu kaçıranlar bir daha çok zor altın alışverişi yapabilecekler. Dikkatli olduğunuz sürece altından her zaman çok ciddi kazançlar sağlayacaksınız. İşte ayrıntılar. Amerika Birleşik Devletleri, 29 Mayıs 2022 tarihinden itibaren ulusal altın rezervini yükselteceğini açıklayacak. Bu tarihten önce altının fiyatının düşmesi için elinden geleni yapacak olan Amerika, 29 Mayıs gününden sonra da altının yükselmesi için elinden geleni yaparak koskoca Amerika hazinesini birkaç günde milyarlarca dolar kâra geçirecek ve bundan sonra da mevcut altın kaynağı kadar dolar basımı yapacak. Burada yer alan yorumlar uzman görüşü olmakla beraber hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir.